Arkadaşlar tekrar merhaba. Yeni bir videoda tekrar buluştuk. Bugün hava da güzel, güneş açtı. Daha çok böyle size işte ekran görüntüleriyle gönderiyordum. Ama biraz da hani kendim bazı konuları size yüz yüze anlatmak istiyorum. O yüzden bu tarz videolarım da olacak. Bazı videolarım eğitim amaçlı. Bazı videolarımda kendi görüşlerimi paylaşmak istiyorum. Size kendi gördüğüm, yani astrolojide gördüğüm doğruları paylaşmak istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkada manzara da güzel. <laughs> Yani şey düşündüm, hani nerede böyle video çeksem aklıma şey geldi, yani böyle bir manzaramız var. <laughs> Arasam bulamazsın. O yüzden dedim böyle bir video çekelim. Şimdi şöyle arkadaşlar, size bugün şundan bahsetmek istiyorum. Neden astroloji öğrenmeliyiz? Peki ben astroloji öğrendim. Neler gördüm? Yani bunun bana faydası ne oldu? Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu hani astroloji olayına girdiğimde bu işte gezegenlerdir, bu işte evlerdir, açılardır, şudur budur. Çünkü çok gerçekten sofistike bir sistem bu astroloji. Böyle hani işte benim burcum balık, biz balıklar böyleyiz. Böyle bir sistem değil arkadaşlar. Öncelikle bunu, şu güneş burcunuzu bir unutun. Ya bu böyle bir şey değil. İşte biz örneğin koçlar şöyleyiz. Biz başaklar böyleyiz. Ay bu başaklar ya işte ay şunlardan gıcık olurum. Kesinlikle bunları bırakın. Çünkü gıcık olduğunuz bir şeyin özelliğini de taşıyabilirsiniz, onu söyleyeyim. Mesela şöyle söyleyeyim. Varsayalım ki siz diyorsunuz ki ben başakları sevmiyorum. Ama 6. evinizde örneğin 3-4 tane gezegen var. Size direkt başak etkisi verir. Yani sevmediğiniz bir burcun özelliğini alırsınız. Veya 11. evde gezegenleriniz çoktur. Dersiniz ki Kova burcunu sevmiyorum. Ben yaptığım araştırmalarda gerçekten ev özelliklerinin burç özellikleriyle çok benzeştiğini gördüm. Yani sadece ev konuları değil, hani bir burçla ev aynı değil. Tamam ama çok ciddi etkiler veriyor. Yani örneğin Güneş'i 9. evde bir kişi görüyorum veya birçok gezegeni direkt bildiğiniz yay etkisinde. Yani bu yüzden bir burçla ilgili yorum yaparken mesela ben birilerini gördüm. Ay bu terazide de çok dengesiz, hiç sevmiyorum dedi. Haritasına baktım. Çok ciddi bir terazi kombinasyonu çıkıyor. Yani örneğin o haritada o kişinin şeyinde işte 3-4 gezegen terazide ciddi bir terazi etkisi var ama farkında değil. Yani işte ay terazileri hiç sevmem diyor. <laughs> Kendisi terazi özellikleri çok fazla.
Öncelikle bunları bilmenizi istiyorum arkadaşlar. Yani işte şu düşünceyi rica ediyorum. Yani Güneş burcunuzu ayrı bir anlamı var. Bununla ilgili ben ayrı bir videoda anlatacağım. Ama rica ediyorum. Özellikle rica ediyorum. Çok sıkı bir şekilde rica ediyorum. Benim burcum bu. Biz buyuz. Bakın böyle bir şey yok. O kadar çok kombinasyon var ki. Zaten sistem hani böyle bir sistem. Bu işte evrende böyle bir sistem. Yani sanki hani böyle Matrix sistemi olur ya, matematiksel bütün her şey birbirine bağlı gibi. Ben zaten bunu anlamaya çalışıyorum açıkçası. Benim asıl yoğunlaştığım alan bu. Yoksa işte Venüs burcu, Venüs işte şu burçtaymış etkisi. Bakın bunlar çok basit şeyler. Gözünüzü hiç büyütmeyin. Yani ben işte kadim astrologlar şunu demiş, şurada şu. Benim asıl şeyim astrolojide şunu düşünüyorum arkadaşlar. Daha böyle bilimle buluşturup astrolojiyi teknolojiyle bir araya getirip bu konuda çok ciddi bir şeyler yapmak. Yani bu konuda bir kolektif bir topluluk oluşturmak dünyada. İşte bunu bir astrologların bir araya geldiği, bilgilerin bir araya aktığı ve bu bilgilerin de işlendiği ve tekrar tekrar kullanıldığı muazzam bir sisteme ihtiyaç var. Yani şu anda bana göre astroloji çok yerinde sayıyor. Yani birkaç kişi böyle birkaç teori ortaya atıyor ama bizdeki astrologlar da hep böyle klasik şey. Bakın ben klasik astrologları çok severim. Ptolemy falan. Bunlar müthiş insanlar. Ama klasik astroloğu, bizim klasik astrologlar veya dünyada var olan klasik astrologlar hiç beğenmem. Çok düz şeydir. Bilgilerine saygı duyuyorum. Evet çok araştırıyorlar ama sadece işte kadim astrologlar şöyle demiş, bu böyle demiş. Evet ben onları inceledim. Mesela şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben hem sideral zodyak hem de tropikal zodyak derecelerini tek tek çalıştım. Şunu gördüm. Örneğin Jüpiter 15 sideralde çok iyi çalışıyor. Klasikler zamanında şunu söylemişler. Jüpiter 15 işte yengeçte yücelir. Şimdi orada gerçekten yüceliyor ama orada yengeç takım yıldızında özellikle ekliptikte yer alan Asellus Australis yıldızı var. Evet, ondan dolayı bu Jüpiter yüceliyor. Eski klasikler bunu gözlemlemiş. Jüpiter 15'te tropikalde yücelmez. Eğer 15'te yüceliyor derseniz o zaman oradaki deklinasyon derecesine göre söylemeniz lazım. O zaman örneğin Jüpiter 15'teki deklinasyon derecesi mesela geldiği sırada varsayalım ki takribi olarak düşünüyorum da hani böyle 20 civarı vardır herhalde diye düşünüyorum ya da 20 geçkindi, pardon 23 falandır. O zaman her 23 derecede ikizlerde de 23 derecede olur.
Yani bu çok anlam ifade etmiyor. Deklinasyona göre yücelmiyorsa, o yüzden tropikalde bir dereceli yükselme çok mantıklı değil. Ben yine baktım arkadaşlar. Satürn örneğin 21 derecede yücelir diye. Sidereal Zodiac'ta baktım. Evet, o derecede gerçekten Satürn, yani baktım dediğim şu, ünlü sayısı bu kadar basit. O derecede çok fazla ünlü sayısı var. Yani 20, 21, 22'de inanılmaz artıyor. Peki neden? Çünkü o derecede yine ekliptikte Zubenelgenubi yıldızı var. Bakın ekliptiğe yakın olan yıldızların etkisi çok güçlüdür. Şimdi Zubenelgenubi hakkında şöyle kötüdür böyle, Asellus Australis hakkında şöyle kötüdür böyle kötüdür denebilir. Ama şu var arkadaşlar, ekliptiğe yakın sabit yıldızların etkisi en güçlü yıldızlardır. Bunu bizzat gördüm. Hani çalışma yaparak gördüm. Size düz yorumlar yapmıyorum. Şu var arkadaşlar, çok teknik konular var evet. Ama dediğim gibi haritalar yorumlarken işte efendim benim burcum şu, senin burcun şu, benim burcum senin burcundan daha iyi. Böyle biz şunlar şöyleyiz. Hele mesela şey vardır genelde <laughs> herkes kendini böyle bir grupta hisseder. Örneğin biz balıklar şöyleyiz, biz balıklar naifiz ya da biz aslanlar lideriz. Ama bakarsınız aslan burcu yani öyle bir yerleşimdedir ki yani kişide liderlik kapasitesi çok yoktur. Yani her aslan lider olacak. Bir de aslanların liderliği farklıdır. Aslan genelde sahnenin kralı gibidir. Mesela oğlan liderliği daha farklıdır. Oğlaklar yani şimdi oğlaklar derken de yine gruplamak için söylemiyorum. Örneğin 10. evde çok gezegeni olanlar veya oğlak etkisi güçlü olanlar. Mesela bunlar çok hırslı olurlar. Gerçekten mücadeleci, azimli. Bunların liderliği daha farklıdır. O yüzden arkadaşlar burçları öğrenirken yani bilirken kendinizi gruplamayın. Biz şu grubuz, biz bu grubuz. Yani sizde öyle bir burcun etkisi çok fazla çıkar ki yani en çok beğenmediğiniz burcun etkisi çok çıkabilir. Örneğin dersiniz ki ben ikizlerden nefret ediyorum ama üçüncü evinizde bir sürü gezegen vardır. Size çok ciddi ikizler etkisi kazandırır. Siz farkında olmadan hani hiç beğenmediğiniz bir burcun özelliğini çok taşıyabilirsiniz. O yüzden arkadaşlar astrolojiyi objektif, sorgulayarak öğrenmenizi rica ediyorum. Yani haftalık yorumlar, işte bana para gelecek. Yani şu medya astroloji, medyatik şov astrolojisini bırakın. Hepiniz kendiniz öğrenin. Diyeceksiniz ki, ay işimin gücümün dışında bunu mu ayıracağım? Bakın bir yıldır astrolojiyle ilgileniyorum. Bir yıldır şey değil. Hayatımı ya şimdi görüyorum. Ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Yani ben kaç yıldır ne yapacağımı düşünüyorum. Ne yapabilirim?
Yeteneklerin farkındayım. Herkes çok yetenekli arkadaşlar, bunu unutmayın. Herkeste bu güç var. Önemli olan bunu keşfetmek. Biraz vakit ayırın astrolojiye, biraz. Haftalık yorumlar dinleyip işte şu bana bu para gelecek. İşte böyle aşk hayatım çok güzel olacak. Ya ama hep şey olursunuz. Yani her seferinde böyle bir hayal kırıklığı yaşarsınız. Her seferinde. Çünkü haftalık yorumlar yani gülerek dinliyorum. Onlar da yani astrologlar da para kazanmaya çalışıyor. Onlara da saygı duyuyorum. Çünkü onların işi o. İşte size bu tutulma böyle oldu. Zaten yeni ay, dolunay, tutulmalar. Yani bir de haftalık yorumlar. Bütün dünya süreç geçip gidiyor. Yeni bilgi yok. Ama işte birileri çıkarsa inşallah ben bu konuda iddialıyım ama bakalım ne yapacağız. <laughs> Bir şeyler yapmak istiyorum gerçekten. Size o yüzden şunu tavsiye ederim arkadaşlar. Kısmi de olsa biraz öğrenin. Zaten ben videolarda sadece benim videoları izleyin. Bunları çok basitçe anlatacağım size. İşte gezegenleri basitçe anlatacağım. Örneğin Venüs. Venüs. Neyi seviyoruz? Nelerden keyif alıyoruz? Bu kadar basit. 2 saat destan yazmaya gerek yok. Basitçe öğrenin arkadaşlar. Burçları basitçe öğrenin. Koç burcu şöyledir böyledir. Gerek yok arkadaşlar. Koç burcu öncü karakterli, atılgan. Yani kendine güvenen, lider olmayı seven bir burç. Bu kadar basit. 2 saat destan yazmaya. Oğlak, disiplin ve çalışma bitti. Akrep, tutku, derinlik. Bu kadar bilin. Aslan, işte nedir? Sahnenin kralı. Hayattan keyif alan. Sadece böyle bilin burçlar basit. İşte Başak Burcu çalışan, üreten, hizmet eden. Bak basitçe anlatıyorum. Bunları böyle bilin. Bütün destan yazmaya. Venüs nedir? Afrodit böyle yapmış. Afrodit şöyle yapmış. Ben size bunları çok basitçe anlatacağım. Kendi haritalarınızı kendiniz yorumlayacak duruma geleceksiniz. Benim böyle bir iddiam var. Basitçe, çok basit düşünün. Çok böyle, astroloji tabii ki çok sofistike bir şey. Asıl derin noktaları çok farklı. Yani biz halen evrenle ilgili çok az şeyler biliyoruz arkadaşlar. Yani bizim bildiğimiz o kadar az ki. O yüzden ben böyle bu konuda şey iddiasında değilim. Ben astrolojide her şeyi çok iyi biliyorum. Böyle bir iddiam yok. Ben halen öğreniyorum. Ben her şeyi çok iyi bilmiyorum. Sadece yaptığım araştırmalarda elde ettiğim sonuçları sizlerle paylaşacağım. Fikirlerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Ben bir fikir insanıyım. Sadece araştırdım, sorguladım. Ve astroloji benim söylediklerimi de sorgulamanızı istiyorum. Lütfen her şeyi balıklama atlamayın. Her bilgiyi bir sorgulayın. Ne demek istiyor? Beni de sorgulayın. Sadece size ben böyle bir farkındalık yaratmak istiyorum. Farklı olmak istiyorum. Herkes gibi olmak istemiyorum. Astrolojide amacım bu. Bir farklılık, bir farkındalık yaratmak.
Bugünlük videom bu kadar. Yine size farklı astroloji ile ilgili güzel bilgiler veren videolar yapacağım. Arada bir bazı teorik bilgiler veriyorum. Bunları da aslında ya ben anlamıyorum diyebilirsin ama ben yine de herkesin izlemesini tavsiye ederim. Buradan da belki güzel bir şeyler yakalayabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.